Test test test. Johnny Test. Hadi hadi hadi. Aksiyon dolu turbo yüklü patlamaya hazır. Alev saçları var ve hızlı yaşamayı seviyor. Kız kardeşleri onun deneyleri için kullanmayı sever. Johnny Test'in hayatında bir güne göz attı. Hadi hadi hadi. Her yere götürmeyi sevdiği süper konuşan bir köpeği var. Kahve içmeyi seven iğrenç suratlı. Annesi aşırı meşgul, babası biraz takıntılı. Sonic patlama dağınık oda, adı Johnny Test. Parlak çocuk, köstebek kral, süper gidi federaller. Aşırı gençler, ay şeytanlar, beyin duran kafalar. Maymun çocuk, turbo oyuncaklar, canavar kamyon izleri. Bir çocuğun hayatında sıradan bir gün. Bir çocuğun hayatında sıradan bir gün.
Johnny Test.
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 Bir çocuğun hayatında sıradan bir gün. Johnny Test. Woo!